Evet, buradaki yapıda arkadaşlar şu uzunluk 4x'e bunları tek tek yazalım. Burası da 4x'tir. Burası da 4x'tir. Evet, şu uzunluk 3x'e burası da 3x. Burası da 3x'tir. B tamamı ise 3x'i çıkartırsak buraya b eksi 3x kalır. A tamamı ise 4x'i çıkartırsak a eksi 4x kalır. Burası b eksi 3x'e burası da b eksi 3x'tir diyebiliriz. Önce alanlara bakalım. Sırasıyla şu alan 4x ile 3x'in çarpımı 4x çarpı 3x'tir. Yani 12x karedir. Zaten bu şıklardan birinde verilmiştir. Sırayla geçecek olursak şu alanı bulalım. A eksi 4x ile b eksi 3x'in çarpımı. A eksi 4x ile b eksi 3x'in çarpımıdır oradaki dikdörtgenin alanı. Çarparsak a ile b'yi çarparsak AB, a ile eksi 3x'i çarparsak eksi 3ax, eksi 4x ile b'yi çarparsak eksi 4bx, eksi 4x ile eksi 3x'i çarparsak artı 12x kare. Yani 12x kare burada verilmiş. Eksi 3ax eksi 4bx artı ab bu da verilmiştir. Gelelim sırasıyla şunlara. Burası bu uzunluk a eksi 4x'tir. Bu uzunluk da 3x'tir. A eksi 4x ile 3x'in çarpımına eşittir. Bunu da dağıtırsak 3x ile a'nın çarpımı 3ax eksi 4x ile 3x'in çarpımı da 12x karedir. Yani 3ax eksi 12x kare de verilmiştir. Doğal olarak bu alan A şıkkı verilmemiştir. Cevap A'dır.